Herkese merhaba. Bu günkü videoda sabah enerjimizi canlandıracak bir pratik planladım. Sabah kalktığımızda hemen hayata karışamıyoruz aslında. Bazen işte uykumuzu alamıyoruz. Şimdi yaz dönemi, hava çok sıcak, hemen ayılamıyoruz. Matın üzerine geçtiğimizde enerjimizi hızlı bir şekilde yükseltecek bir vinyasa akışı yapacağız bugün beraber. Dört ayakta başlayacağız. Eller dizler üzerinde, el bilekleri omuzların altında, dizler kalça kemikleri. Nefes alıyorsun, karşıya doğru aç. Nefesini verirken sırtını kabar, karnına bak kedi. Nefes al, açılsın göğüs kafesi. Nefesini verirken sırtını kabar, göbekleri içeri bir kez daha. Nefes al, göğüs kafesi açıldı. Nefes ver, eller matı bitsin. Aldığın nefes omurgayı nötr haline getir. Ayak parmakların mata takılsın, dizlerini sıyır yerden aşağı bakan köpek. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı, sanki bisikletin pedalını çevirir gibi. Birkaç kez bacak arkası kaslarını hisset. Ver bir nefesle tekrar dizler yere, dört ayak nefes al, göğüs kafesini aç. Nefesini verirken sırtını kapat. Bir kez daha aldığın nefesle göğsünü karşıya doğru aç. Nefes ver, sırtını şişir. Nefes al, göğsünü karşıya doğru aç. Nefesini verirken aşağı bakan köpek. Yine bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Olduğu yerde yürüt aşağı bakan köpeği. Ve nefesini verirken bir kez daha dört ayak. Ayak baş parmakları değsin birbirine, dizlerin arasını aç. Kollarını ileriye doğru uzat. Çocuk pozu. Göğüs kafesini ağırlaştır yere doğru. Derin uzun bir nefes al. Bir kez daha. Dört ayak göğsünü karşıya aç. Nefesini verirken sırtını kapat. Bugün misafirimiz var. Nefes al, açıl. Nefesini verirken çocuk pozu. Derin bir nefes, omurgayı yuvarlayarak dört ayak göğsünü aç karşıya. Nefes ver, sırtını kapat. Nefes al, açıl. Nefes ver, çocuk pozu, göğüs kafesi yere doğru ağırlaştı. Alın geldi mata. Aldığın nefesle tekrar dört ayak ayak parmaklarını mata tak. Kalça gökyüzüne doğru uzatıp aşağı bakan köpeklere şöyle bir sabah enerjinizi canlandırmak için, bacak arkası kaslarını uyandırmak için birkaç kez.
Dizlerini de bükerek vücut taşı, vücut yukarı ve yavaş yavaş ayaklarını ellerine doğru yürü. Şöyle bacaklarına doğru katlan, başını serbest bırak. Çeneyi göğsüne yaklaştır, aldığın nefesle yavaş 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 doğrulmaya başla. Ayaklarının arası kalça mesafesi açık, ayak dış kenarları birbirine paralel. Bir tane battaniye var. Dizleri yere koyduğumda dizlerin altını desteklemek için ya da yapacağımız kalp açış pozlarda leğen kemiğinin altını desteklemek için eğer ihtiyaç duyarsanız. Kollar bedenin yanlarında. Derin bir nefes al, kollarını gökyüzüne doğru kaldır, avuçlar buluşsun, eller kalbin önünde. Nefes al, kollarını gönder gökyüzüne. Nefesini verirken bir kez daha katlan öne, başını bacaklarına doğru bırak. Aldığın nefesle yarı yol karşıya açıl. Nefesini verirken sağ ayak arkaya, sol onun yanına, aşağı bakan köpek. Buradan yavaşça bedenini yere doğru indir, ayaklarının üzeri köklensin, kobra omuzları yuvarla geriye doğru. Ve nefesini verirken kalça gökyüzüne, bir kez daha aşağı bakan köpek. Ellerinin arasına bak, ayaklarını getir ellerinin arkasına, yarı yol karşıya doğru uzat. Verdiğin nefesle katlan bacaklarını. Nefes al, uzasın kolları iki yandan gökyüzüne doğru büyük bir daire çiz ve eller kalbin önünde. Bir kez daha kollarını gönder gökyüzüne uzasın. Nefesini verirken kalçalardan katlan. Açıl, yarı yol karşıya bak. Sağ ayağını geriye götür. Buradan dizi desteklemek için bir battaniye konulabilir dizin altına. Yavaşça doğrul, eller belde. Leğen kemiğini ileriye doğru it. Kaburgalarından yükselip iyice geriye doğru. Bir derin nefes al. Eller tekrar geldiğinde ayağın yanlarında evet arkaya. Aşağı bakan köpek. Yavaşça bedenini yere indir. Çaturanga ayaklarının üzeri köklensin. Kobra leğen kemiğini bırak matına. Ayak parmaklarını tak, mata tekrar aşağı bakan köpek. Şöyle derin bir nefes buradan al. Ağızdan bırak.
Ayakların geldi ellerinin arkasına. Yarı yol karşıya için. Verdiğin nefesle katlan bacaklarını. Nefesini verirken uzat kolları iki yandan doğru yukarıya. Eller kalbin önünde buluşsun. Derin nefes al, kollarını tekrar gönder gökyüzüne. Nefesini verirken katlan kalçalardan öne. Açıl yarı yol karşıya. Sol ayağını geriye doğru götür, büyük bir adımla sol dizini indir yere. Eğer burada diz rahatsa ayağının üstünü koyabilirsin. Eller belde, leğen kemiğini ileriye doğru it, bel pozu. Kürek kemiklerini it birbirine, gökyüzüne doğru aç kalbini. Eller tekrar geldi mata. Öndeki ayak arkaya, aşağı bakan köpek kuyruk sırtını gökyüzüne doğru it. Chaturanga ile yavaşça yüz üstüne in, ayaklarının üzeri köklensin. Kobra dirsekler bükülü. Bak ayak parmaklarını bir kez daha aşağı bakan. Ellerinin arasına bak. Siz tam da aşağı bakan köpek yapın. Ayakların gelsin ellerinin arkasına. Yarı yol karşıya için. Verdiğin nefesle katlan bacaklarını tekrar. Nefesini alırken kolları uzat iki yandan doğru yukarıya. Eller kalbin önünde buluşsun. Dizlerini bük, kalçayı geriye doğru gönder, kollarını uzat yukarıya, sandalye pozu. Verdiğin nefesle katlan tekrar kalçalardan öne. Açıl bak geriye karşıya. İki adımla geriye git tekrar aşağı bakan köpek. Derin uzun bir nefes burundan al. Ağızdan bırak. Bir nefes daha burundan al. Ağızdan bırak gitsin. Sağ bacağını gökyüzüne doğru uzat. Sağ ayağını getir sağ elini için. Sol ayak 90 derece yerde. Doğrul. Savaşçı iki. Eğer boynun rahatsa bakışlar sağ elinden ileriye doğru. Sol elini sol bacağının üzerine indir. Ters savaşçı. Sağ kaburgalarına doğru al nefesi. Ve bir kez daha savaşçı iki. Geldi eller öndeki ayağın yanına. Öndekini götür arkaya plank.
İndir bedenini üstüne, çaturanga ayaklarının üzeriyle yeri git. Kobra ve tak ayak parmaklarını kalça uzasın gökyüzüne, aşağı bakan köpek. Sol bacağını gökyüzüne doğru uzat. Sol ayak geldi sol elin içine. Sağ ayak 90 derece. Savaşçı 2. Öndeki diz ayak bileğinin tam üzerine kadar götürün. Sağ elini sağ bacağının üzerine indir. Sol avucu yukarıya çevir. Ters savaşçı, esne. Bir kez daha savaşçı. Gelsin eller öndeki ayağın yanına, öndeki ayak arkaya. Plank. Omuzlarını ileriye doğru kıstır. Çaturanga ayaklarının üstüyle yürü git. Kobra, el işaret parmaklarını köklendi yere. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpek. Her aldığın nefesle uzasın kuyruk sokumu gökyüzüne doğru. Ellerinin arasına bak. Ayaklarını biraz ileriye doğru yürüt, dizlerini bük ve zıplat ayakları ellerinin arasına, yarı yol karşı uzat. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına. Nefesini alırken kolları uzat iki yandan doğru gökyüzüne. Ellerini kalbinin önünde geliştir. Bir kez daha kollarını gönder gökyüzüne uzasın. Nefesini verirken katlan kalçalarını açıl, yarı yol karşıya bak. İki adım geriye git. Aşağı bakan köpek kuyruk sokumu gökyüzüne doğru uzadı. Buradan planke getir bedenini, omuzlarını el bileklerinin üstünde ve chaturanga in yüz üstüne, ayaklarının üstü yere gitsin. Kobra, bir kez daha tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpeğe. Sağ bacağını gönder gökyüzüne uzasın. Sağ ayağını getir sağ baş parmağının içine. Sol ayak 90 derece. Sağ dirseğini sağ üst bacağının üzerine yerleştir. Sol kolunu kulağının üzerinden uzat. Eğer boynun rahatsa bakışlar sol ele doğru Parshvakonasana. Derin uzun bir nefes al. Eller gelsin öndeki ayağın yanına, öndeki ayak arkaya. Plank. İndir bedenini toprağa yüz üstüne. Ayaklarının üstünde yeri it. Kobra. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpek. Sol bacağını gökyüzüne doğru uzat. Sol ayak geldi. Sol elin içine sağ ayak 90 derece. Sol dirseğini dizine değil ama üst bacağının üzerine yerleştir. Sağ kol kulağının üstüne uzatır. Derin bir nefes.
Eller geldi tekrar öndeki ayağın yanına, öndeki geriye. Plank. İndir bedenini yüz üstüne. Ayaklarının üstüyle it yere. Kobra. Omurga canlansın. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpek. Derin bir nefes burundan al. Ağızdan bırak. Bütün dünya sabahın enerjisiyle canlanırken izin ver bedeni iç enerjinde canlansın. Sağ bacağını gökyüzüne doğru uzat. Sağ ayağını getir. Sağ elinin içine yerleştir. Sonra şöyle hafif yere doğru tam 90 derece gibi değil. Sağ dizini düzelt. Belki burada sağ elinin altına bir blok gelebilir. Sol kolunu gönder gökyüzüne geriye doğru yaslan. Üçgen pozu. Derin bir nefes al. Sol elini beline koy. Bakışlarını sağ ayağına doğru çevir. Sol ayağını biraz öne yaklaştır. Burada yine sağ elin altında bir blok gelebilir. Sağ elini sağ ayağının çaprazına doğru yerleştir. Beden ağırlığını sağ ayağın taşısın. Sol bacağın uzadı gökyüzüne, aç göğsünü. Sol kol uzadı. Ardha Chandrasana, sol ayak aktif. Eğer burada rahatsa sol dizini bük, sağ dizini biraz bük. Elinle ayağını yakala. Sağ dizini düzeltirken sol topuğunu geriye doğru it. Ardha Chandra Chapasana. Derin nefes al. Yavaşça arkadaki ayağı yerine koy tekrar. Öndeki dizi düzelt. Üçgen pozu. Bakışlarını sağ ayağına çevir. Sol el gelsin yere, sağ ayak arkaya plank. İndir bedenini yüz üstüne. Ayaklarının üstüyle mat git. Omuzlarını yuvarla. Kobra. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpek. Derin uzun bir nefes al burundan. Ağızdan bırak. Sol bacağını gönder gökyüzüne. Sol ayağını getir, sol elin içine. Sağ ayak tabanını yerleştir yere. Sol dizini düzelt. Göğüs kafesini aç geriye doğru yaslan, sağ kolunu gönder. Gökyüzüne uzasın. Trikonasana. Arkadaki ayağını dışını it.
Sağ el geldi bele. Sol dizini sağ ayağı biraz öne yaklaştır. Sol elini matını sol köşesine doğru yerleştir. Beden ağırlığını sol ayak tabanına taşıdı. Sağ ayak aktif. Sol gökyüzüne yarım ay pozu. Eğer burada iyi hissediyorsan yine çaprazına indirebilirsin. Elini ayağına tut. Göğüs kafesini biraz daha sol dizini uzatmayı düşün. Yavaşça ayağını bırak. Kontrollü sol dizini bükerek ayak geldi sağ ayak yere. Sol dizi düzelt. Üçgen. Bir geldi yere öndeki dizini bük, öndeki ayak arkaya plank. İndir bedenini yüz üstüne, ayaklarının üstüyle geri git. Kobra. Aç göğüs kafasını karşıya. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan derin bir nefes al. Ağızdan. Ellerinin arasına bak. El parmak köklerini kökle mata. Ayaklarını birkaç santim öne yükleyelim. Zıplat ayakları ellerinin arasına. Yarı yol aç göğsünü karşı. Verdiğin nefesle katlan bacaklarını. Nefesini alırken uzat kol ayak yandan doğru. Ellerini kalbinin önünde dönüştür. Derin bir nefes al, kollarını tekrar gönder, gökyüzüne uzasın. Hasta nefesini verirken katlan kalçalarını. Bak yarı yol karşıya. İki büyük adım git geriye. Plank bedenini yüz üstüne indir. Burada leğen kemiğinin altına bir battaniye koyabilirsin. Dhanurasana çalışacağız. Eğer benim gibi sert bir zeminde çalışıyorsan topuklarını kalçana doğru çek. Ellerini ayaklarını yakala. Nefes al, topuklarını it kalçandan uzağa, göğsünü başını yerden kaldır. İç bacakların canlansın. Nefesini verirken yerine ellerini üst üste koy alnını, ellerinin üzerine yerleştir. Bırak göğsünü karnının öne doğru. Ellerini omuzlarının altına getir. Ayak parmaklarını tak matına. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes burundan al. Ağızdan.
Dinlenmek istersen her zaman bir çocuk pozuna yerleşebilirsin. Bir nefes daha burundan al. Uzun derin bir nefes al. Sağ ayağını gökyüzüne doğru uzat. Sağ dizini sağ el bileğinin dışına doğru, ayak bileğinde biraz öne doğru getir. Güvercin için sol dizi geriye kaydır. Eğer sol dizin rahatsız, sol ayağını üstüne gelebilir. El parmaklarından destek al. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Nefesini verirken dirseklerinin üzerine gel. İki kalça kemiği de aynı hizada. Aşağıdan ileriye doğru bak. Omurga uzun, derin, uzun nefesini ver burada. Leğen kemiğini yere doğru ağırlaştır. Bir sonraki nefesinle dirseklerini yerden kaldır. İster arkadaki ayak parmağını mata tak aşağı bakan köpek, ister ellerini kökle sol dizini yerden kaldır ve ayaklarının yerini değiştir, zıplayarak. Sol dizini el bileğinin dışına doğru al. Sağ diz yerde geriye doğru kaydır. Eğer sağ dizin rahatsa ayağının üstüne koy. Önce göğüs kafesini karşıya doğru aç, leğen kemiğini bırak yere doğru, bel uzun sıkışmasın. Ve dirseklerinin üzerine doğru gel. Omuzlar kulaklardan uzak, iki kalça kemiği aynı hizada, omurga uzun. Nefesin derin, uzun bir nefes al. Dirseklerini yerden kaldır. İster yine aşağı bakan köpek, İstersen de zıplat ayakları tekrar değiştir bir kez daha. Sağ taraftan güvercin bu sefer. Önce göğsünü karşıya doğru aç, omurga uzasın. Sağ dirseğini yere yerleştir. Sol topuğunu kalçana yaklaştır. Elinle ayağını yakala. Topuğunu çek kalçana doğru. Önce göğsünü sola doğru aç. Üst bacak kasları esnesin. Sonra topuğunu geriye doğru it, dirseğini yerden kaldır, göğsünü karşıya doğru aç. Ayağını bırak. El gelsin yere. Bu sefer tam tersini yapacağız. Sol dirseğini yere koy. Sol topuğunu kalçana yaklaştır. Sağ elini tut. Çek topuğu kalçana doğru. Sağ omzun geriye yuvarlak. Sert sağ omzundan yukarıya doğru aşağı. Derin bir nefes al. Yavaşça ayağını bırak. Dirseklerini yerden kaldır. Sağ ayak parmağını mata tak. Karın aktif. Evet. Ayaklarının yerini değiştir. Sağ diz yerde geriye doğru kaydır. Eğer dizin rahatsızsa ayağın üstü yerde göğsünü karşıya doğru aç.
Sol dirseğini yere koy. Sağ topuğu kalçana yaklaştır. Çek topuğunu kalçana doğru, göğsünü sağa doğru aç. Şimdi topuğu kalçandan uzağa doğru dirseğini yerden kaldır, göğsünü karşıya doğru aç. Yavaşça ayağını bırak. Sağ dirseğini koy yere. Sol elinle ayağını yakala bu sefer. Topuğunu çek kalçana doğru. Göğüs kafesini aç belki. Bakışlar yukarıya doğru, derin nefes. Yavaşça ayağını bırak. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Arkadaki ayak parmağını matına tak. Öndeki ayağı geriye götür. Dört ayak üzerine. Nefes al, göğsünü karşıya aç. Nefesini verirken karnına doğru kedi inek nefes al, açıl. Nefes ver, sırtını dön. Merkezinde kal. Ayaklarını arkana çapraz yap, kalçayı geriye doğru götür. Sırt üstüne doğru gel matına. Şöyle bir ilk önce alışsın beden sırt üstüne. Omurgayı bırak yere, dengeyi hisset. Sağ ayak tabanı yerde. Sol ayağını sağ dizinin üstüne doğru dört çapraz bırak. Diz kapağına değil, biraz yukarıya. Sağ dizini göğsüne doğru çek. İki elinle sağ bacağını tut. Sol elin iki bacağının arasındaki boşluktan getir. Kuyruk sokumunu yere doğru bırak. Omuzları önünde bıraksın. Nefeslerini sol kalçana doğru gönder. Derin nefes al. Yavaşça bırak bacağını. İki ayak tabanını da yere yerleştir. Belki şöyle küçük küçük bir salla. Bu sefer sağ ayağını solun üzerine koy. Sol dizini çek göğsüne doğru. İki elinle tut sol bacağını. Belki sağ dizini biraz ileriye doğru it. Sağ kalçanın dışına doğru gönder nefesini. Omuzlarını bırak yere doğru. Yavaşça bacağını bırak, ayaklar gelsin yere. Kollarını bedeninin iki yanına aç. Dizlerini sağa doğru düşür. Başını sola doğru çevir. Kaburgalarına doğru doldur nefesini. Derin nefes al. Merkeze gel, dizlerini diğer tarafa doğru. Başın yukarı yatsın. Doğru.
Derin uzun nefeslerle merkeze gel. Yine aynı poz şavasana için ayaklarını, bacaklarını uzat. Mat genişleyip açık kollar bedenin yanında. Avuçlarını gökyüzüne doğru çevir. Gözler kapalı. Sabahın canlanan bütün enerjisiyle beraber bedeninin, zihninin uyanışına şahit et. Nefeslerinle dinlen. Ayak parmaklarından başının tepesine, başının tepesinden ayak parmaklarına yer çekimde bırak bedenini rahatlat. Yüz kaslarını gevşet. Dilini rahatlat, çeneni, dudaklarını rahatlat. Gözler yuvalarında. Bedenin içinde canlanan, akan, hareket eden enerjiyi fark et. Hazır olduğunda el ve ayak parmaklarını küçük küçük kıpırdatarak bedeni uyandırmaya başla. Eğer vaktin varsa derin dinlenmedin, belki istediğin kadar biraz daha kalabilirsin. Dizlerini göğsüne doğru çek, sarıl. Sağ tarafına yuvarlan, buradan aldığım destek var. Kapalı gözlerle rahat bir oturuşa doğru dön. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Burundan derin bir nefes al, ağızdan bırak. Bir sonraki nefesinde başını kalbine doğru eğ. Yaptığın bu pratik için, kendine ayırdığın bu zaman için, yeni başlayan gün için, sabahın enerjisi için teşekkür et. Derin bir nefes al, yavaşça başını kaldır, avuçlarını birbirine doğru sürt. Ellerini çukurlaştır, kapalı gözlerini ört. Ufak ufak gözlerini aralarken ellerini tekrar kalbinin önünde buluştur. Burada olduğunuz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Şifa olsun.